Merhaba. Bugün sana sadece iki ülkenin hikayesini anlatmayacağım. Sana aslında tek bir hikayeyi iki ayrı sahneden izletmek istiyorum. Biri Türkiye, biri Azerbaycan. İsimleri farklı, bayrakları farklı, liderleri farklı ama kaderleri neredeyse birebir aynı. Ve en acısı ikisi de kendi halkını aynı yöntemlerle uyutuyor. Başlayalım Azerbaycan'dan. Bu ülke petrol zengini, doğalgaz zengini. Coğrafi konumu stratejik, dünya enerji haritalarında adı büyük harflerle yazılı. Normalde böyle bir ülkenin halkı refah içinde yaşar. Okullar modern, hastaneler donanımlı olur, işsizlik diye bir sorun kalmaz. Ama gerçekte ne oluyor? Asgari ücret 300 dolar civarında. Üstelik bu rakam resmi veriler. Gerçek hayatta maaşlar yetmiyor. Halkın büyük kısmı temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyor. Yani Azerbaycan enerji gelirine rağmen yoksulluk yaşayan ülkeler listesinde. Ve bu tesadüf değil. Çünkü kaynakların büyük kısmı ülkeyi yöneten elitin ve ona yakın sermaye çevrelerinin cebine akıyor. Tanıdık geldi mi? Bizde de tablo farklı değil. Bizde petrol yok ama vergi var, KDV var, ÖTV var, zamlar var. Burada da kaynaklar, ihaleler, devlet projeleri iktidara yakın gruplara gidiyor. Halk ise ya markette fiyat düşmesini bekliyor ya da ikinci işe girmek zorunda kalıyor. Siyasete bakalım. Azerbaycan'da muhalefet neredeyse yok. Eleştirel gazeteciler Abzas Medya davasında olduğu gibi tutuklanıyor. Aktivistler ya susturuluyor ya da ülke dışına kaçmak zorunda kalıyor. Yani de kardeş ülke dediğimiz yer demokrasi bakımından nefes alınmaz bir ortam. Bizde durum çok mu farklı? Muhalefete yönelik siyasi davalar, medya üzerindeki baskılar, kayyum atamaları, liste uzar gider. Eleştirel sesler ya susturuluyor ya da itibarsızlaştırılıyor. Ekonomideki ortak noktalar ise çok çarpıcı. Azerbaycan tamamen petrol ve doğalgaza bağımlı bir ekonomi kurmuş durumda. Bu enerji fiyatları düşünce ülkeyi doğrudan krize sokuyor. Bizde de durum farklı değil. Tek adamın keyfine göre değişen faiz politikaları, kur korumalı mevduat gibi ekonomiyi kısa vadeli çözümlerle oyalayan uygulamalar. Sonuç, her iki ülkede de halk fakirleşiyor, orta sınıf eriyor, gençler geleceğini başka ülkelerde arıyor. Ama asıl mesele burada başlıyor. İktidarların halkı yönetme biçimi. Azerbaycan'da yıllardır Ermenistan ile gerilim siyasetin merkezinde tutuluyor. Halkın dikkatini ekonomik sorunlardan uzak tutmak için düşman sürekli gündemde. Savaş hatıraları, Karabağ söylemleri, milli birlik vurgusu, tüm bunlar halkın gözünü günlük ekonomik gerçeklerden uzaklaştırmak için bir sis perdesi. Bizde ne var? Dış güçler söylemi, sürekli değişen ama hiç bitmeyen düşman listesi. Bir gün Amerika, bir gün Avrupa, bir gün içimizdeki hainler. Halkın tüm enerjisi bu düşman algısıyla yönetiliyor. Ve bu yöntem çok işe yarıyor. Çünkü insanlara ekonomik sıkıntılarınız bizim suçumuz değil, düşmanların oyunu mesajı veriliyor. Böylece halk yöneticilerin hatalarını sorgulamak yerine birlik olalım refleksiyle gerçek sorunları görmezden geliyor. Azerbaycan'da enerji gelirleri halka inmediği gibi sosyal haklar da kısıtlı. Sağlık sistemi zayıf, eğitim altyapısı yetersiz. Bizde de benzer şekilde gelir adaletsizliği artıyor. Devletin temel hizmetleri bile paralı hale geliyor. Üniversite harçları, hastane katkı payları, fatura yükleri Hepsi halkın omuzunda. Bir başka benzerlikse adalet sisteminde. Azerbaycan'da yargı bağımsızlığı neredeyse tamamen bitmiş durumda. Mahkemeler iktidarın direktifleriyle hareket ediyor. Bizde de yargının bağımsızlığı, siyasi davalar ve tartışmalı kararlarla büyük yara almış durumda. İki ülkede de adalet kelimesi sadece konuşmalarda var. Ekonomik tabloları karşılaştırınca ortaya ilginç bir durum çıkıyor. Azerbaycan'ın enflasyonu bizden düşük görünüyor. Ama halkın alım gücü de çok düşük. Çünkü fiyatlar maaşlara oranla yine yüksek. Bizde ise maaşlar ara ara artıyor ama enflasyon o kadar hızlı ki artışlar daha cebe girmeden eriyor. Yani sonuç yine aynı, halk fakirleşiyor. Ve bence en çarpıcı nokta şu. İki ülkede de bu düzenin değişmesi için halkın çoğunluğu bir araya gelmiyor. Neden? Çünkü milliyetçilik, hamaset ve düşman söylemleri gerçek sorunları perdelemeye yetiyor. Liderler farklı isimler taşısa da oynadıkları senaryo birebir aynı. Eleştireni sustur, medyayı kontrol et, halkın dikkatini dış meselelerle oyalamak, ekonomik kaynakları dar bir zümreye aktarmak ve en önemlisi bunu milli çıkar kılıfıyla sunmak. Azerbaycan'da Karabağ, bizde Suriye, Yunanistan, Amerika, hep yeni bir cephe, hep yeni bir düşman. Ama cebimizdeki para, elimizdeki özgürlük, önümüzdeki fırsatlar azalıyor. O yüzden ben diyorum ki Türkiye ile Azerbaycan gerçekten kardeş ülke. Ama bu kardeşlik halkların kardeşliği değil, yönetimlerin, baskıcı sistemlerin kardeşliği. Adalet yoksa, refah yoksa, özgürlük yoksa geriye kalan sadece süslü törenler, bayraklı mitingler ve nutuklar. Eğer halk iki ülkede de bu hikayenin farkına varmazsa biz bu filmi aynı repliklerle farklı yıllarda tekrar tekrar izlemeye devam edeceğiz. Görüşürüz.